Buraya ya.
Watch out!
Yanındayım biraz. Ay tam yan yanayız.
Adam evde. Kaçın abi kaçın. Bana sıkıyor ya. La oğlum ya. Oğlum ya.
Tam bana sıkıyordu lan. Ay.
Aferin Ali. O sefayı aldın. Çok iyi. Bir tane daha var galiba.
Diğeri nerede abi?
Bak geliyor geliyor.
Diğeri benim burada. Bittiler. Gel.
Geldim.
Süpersin. Süpersin. Kaldır abi.
Hemen bot
A few moments later.
diyorum ya buralarda.
Gidiyorum ben. Tamam.
Tek başına şeye gidiyor. Grabgrass'a gidiyor.
Dağınık gitme istersen. Biz de gel. Gel ilk baş Blomster'e bakacağız.
Hayır ben bakmıyorum. Artık
Sen bilirsin.
İnşallah bayılırsın.
İnşallah.
Büşra gel dersin o zaman.
Bak seyret şimdi kim bayılıyor bak.
İnşallah. Tamam seyredelim.
Seyredin.
Neyse abi burada düşersek şeyimiz hazır. Bahanemiz hazır.
Neymiş o?
Büşra'nın bedduası tut.
<laughs>
Aa, adam var adam. Araba geliyor.
<laughs>
Araba geldi.
İnşallah Gökhan bayılır inşallah.
Aldım bunu gelene.
Ali bir dur da adamlar baysın Gökhan'ı ya. Bir dur.
Yolda diğeri.
Tek geldi. Tek mi geldi?
Hayır hayır, burada takım bunlar. Şuradalar.
Düşman görüldü.
Ah be. O bir tane kar yedi kanka.
Vurmaya çalışıyorum da o taşın arkasına girdi.
Bir tane vursaydın alacaksın ha.
Oradan vuramıyorum ya.
Kar yedi bayağı iyi. Bir tane daha kar yedi.
Gökhan yayında mısın?
Niye düşmüyor bu adam? Evet.
Yayındayız. İkisi de orada şeyin arkasında.
Anladım sana.
Düşman görüldü.
Şuradalar.
Aa bakıyor.
İki kişiler, dikkat.
Ali şurada şurada
Düşman
Tamam,
şurada Ali şurada.
görüldü.
orada bir kişi var işte. Diğer ikisi öbür tarafta.
Şurada Ali. Şurada.
Ha, gel gel gel.
Gel beni kaldır. Sen gelme lan.
Gelmiyor. Gelmeyeceğim.
Büşra gelebilecek mi Gökhan'a? İkincisini de baydım. Büşra yetişiyor musun? Neyse yetişmiyor. Ben yetişeyim.
Geliyorum tamam. Diyorum ya.
Adamlara bak, adamlara, tamam adamlara bak.
Kanka biri hangarda.
İki kişi var orada hangarların orada Betül. Dikkat et. İkisi de senin orada kaldı.
Evet gördüm.
Birini yolun öbür tarafında baydım Gökhan'ı vuranı.
Nerede ya? Ben kimseyi göremiyorum.
Bir tanesi bak yoldan karşıya geçiyor.
Gördüm onu da.
Rabia baygın.
Şurada.
Düşman görüldü.
Şuraya basın. Şuraya şuraya. Son adam orada onu kaldırıyor.
Düşman görüldü.
Son adam diğerini kaldırıyor.
Gidiyoruz mu?
Yürü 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 gidelim.
Bir bomba salladım oraya.
O Rabia.
Gider mi be?
Gitmez Ali.
Gitmedi.
Kafayı mı yedi?
Sarı eve mi girdiler? Nerede? Orada bir yerde kaldırıyor. Aynen eve girmiş sarıda.
Eve bomba atıyordu Büşra kanka.
Sarıda sarıda. Sarıda yukarıda.
Üçlü değil mi?
Burada benim önümdekinde ya.
Üçlü değil mi? Bu sarıda.
Hı.
Hayır ya, beni sizin içinde nasıl bayıyorsun? Pis.
Lan molotofu kim attı?
Marked a location.
Ben attım.
İkinci katta zıplıyor.
Yanda bunlar.
Location.
Türkiye zıplıyor kanka, ikinci katta bak.
Yanıyorum ya.
Marked a location.
Yanıyorum.
Betül geleyim mi?
Karşı tarafta kanka. Yan evde üçlüde.
Kuzu evet ikinci katta zıplıyor. Bomba atamıyor. Thank you.
Kız tutamıyorum. Ha.
Gökhan geliyorum dur.
Bomba atıyor, bomba atıyor. Kaç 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 kaç.
Gel gel.
Yürü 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 bas bas bas. İkinci kat dedi.
İkinci katta kanka.
At.
Evet gel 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 bana doğru gel.
Tamam.
Bitti bitti.
Bunlar bitti.
Ha bitti mi? Tamam.
Hı. Elinize sağlık. <clears throat>
Güzel aldık burayı ya. Çok iyi.
1 minute, 37 seconds later.
Ben o 6x'i verene kadar ben de konuşmam.
Hala 6x diyor şu kız ya. Kafayı yemiş la bu.
Bir tane 6x bulsam vereceğim de yok bende de valla. Keşke olsa.
Ali biliyorum sen olsaydın verirdin ama Gökhan öyle bir insan değil.
Ben veririm valla atarım.
Şurada drop var.
Marked a location.
Şu ileride de drop var kanka.
Düşman görüldü.
Ha adam var arkada.
Oha oha.
Arkadan skill. Bot lan bot.
Bot mu şey mi?
Bot bot.
Bot gibi sıkıyor çünkü. Bütün taşlara da vurdu bizi ya. Bak şurada adam var.
Nerede?
İki kişiler lan orada. İki bot birbiriyle çatışıyor.
Tamam gidin belki 6x'leri vardır.
Gideyim belki 6x'leri vardır diyor kız. 6x şey oldu.
Ya varsa?
Gel vereyim Allah aşkına. Bu kadar önemli mi senin için 6x? Gel vereceğim. Adam vuramazsan keserim ama seni.
Dur bir dakika.
Yok bunda da yok 6x.
Vereceğim. Alacağım mı? Atıyorum buraya. Gel buradan al. Al attım buraya. 3x tak kendine.
Teşekkürler Gökhan.
3x de var bunda. Almak isteyen varsa alsın.
Ben de var.
Arabayla gidelim hadi.
Hadi oynayalım bir ara.
Şuraya drop düşüyor.
Marked a location.
Bam.
Ya bu çocuk var ya, görmüyor görmüyor.
Hemen niye laf sokma peşindesin abi sen? Ben anlamadım ya. Hayırdır oğlum?
<laughs>
Sana hayırdır oğlum? Dünkü yaptığını unut.
Kime şekil yapıyorsun? Kime? Dün ne yaptım ben sana?
Attın ya kanka onu diyor.
He, onu mu diyor?
Beni arıyor diyor, bir şey diyor.
<laughs> Sen bak bunu, kanka bu diyor ki buna bak mesaj attım dedi, döneceğim dedi. Abi yok. Kız dönmüyor oyun şeyden.
Neye dönmüyor?
Oğlum arayacağım dedin ya.
Arayacağım demedim dedim, çekmiyor dedim.
Ne?
Hadi hadi gidelim.
Arayacağım demedim, çekmiyor dedim ben.
Ha tamam. Okey.
Hem ben uyuyacaktım.
Tamam.
Erken açtım.
Tamam.
Betül de aramış görmüyor.
Tamam.
Ne ağlıyorsun ya Allah aşkına?
Tamam.
Kuzu bence burada dur.
Niye?
Var burada adam çünkü var yani.
Araba, araba sesi var ya.
Bak araba geliyor.
Araba var önümüzde.
Evet.
Bir bot gibi sıksanıza bir. Bak vurucu var bende.
Tek kişi gidiyor arabayla.
Şurada bir adam var.
Marked a location.
Koşuyor. Bak şurada.
Watch out!
Bir tane vurdum ona kar. Aldım.
Süpersin ya.
Geri yattı. Böyle bir şey olmaz ya.
Belki de bot bilmiyorum. Ama araç durdu.
Arabalı şurada durmuş.
Düşman görüldü.
Orada yolda drop var.
Alana girelim.
Drop'un orada mı? Yok.
Aa yok, biri daha var bu tarafta.
Dikkat edin o tarafa.
Watch out!
Karla çıkıyor. Arka geldi.
Abi evden sıkan var ya.
Aa, araç da geliyor.
Number tarafı sıkıyor.
Şuradan bir yer sıkıyor ya.
Düşman görüldü.
Araba geliyor.
Araç geldi biliyorum.
Aldım da aldım bayağı. Süperiz ya. Abi mükemmeliz.
Vay be. Ulan yok ettik onu.
Aa, alana giriyor, alana giriyor, alana giriyorlar iki kişi. Bir tane kar yedi.
Zaten son iki kişi kaldı.
Alana giriyor ikisi de. Biri, ikincisi de orada. Raşla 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 raşla.
Evet gördüm onu da.
Nerede tam olarak? Bari bile.
Bu şeylerin arkasındalar. Bomba salladım.
Oo.
Güle güle. Ulan ben alamadım, alana düştü herif ya, o kadar vurdum.
Ulan be. Ben de vurdum da yok. Aynen öyle ya. Böyle bir şey değil.
İşte bu abi.